Kör bir sokak köpeği dayanılmaz derecede hastalanınca veteriner ötenazi önerir. Ancak yavru köpek uyutulmadan hemen önce motorcular ortaya çıkar ve akla hayale gelmeyecek bir şey yaparlar. Başka seçeneğimiz yok. Mandy uyutulmak zorunda, der veteriner. Sesinde hem kararlılık hem de üzüntü vardır. Janice bu sözleri duyduktan sonra sokak köpeğini göğsüne bastırdı, hayvanın gitmesine izin vermek istemiyordu. Veteriner başka bir yol bulması için yalvarmaya çalıştı. Ama genellikle nazik ve yumuşak dilli olan adam kararlı davranmaya başladı. Eğer başka bir yolu olsaydı Janice, bunu yapardım. O gözler çok kötü ve köpek de çok zayıf. Mandy'nin yaşadığı her dakika ona çok fazla acı ve ızdırap veriyor. Veteriner yaklaştı ve elini yavru köpeğin yüzünde gezdirerek ona her şeyin yoluna gireceğini söyledi. Ameliyathane çoktan hazırlanıyordu ve birkaç dakika içinde Mandy sonsuza dek yok olacaktı. Körlük yavru köpek için sadece bir başlangıçtı. Uzun süre sokaklarda yaşaması onu çok küçük yaşta gelişmemiş ve yetersiz beslenmiş hale getirmişti ve vücudunda oluşan hasarı geri döndürmek mümkün değildi. Yavru köpek her inlediğinde Janice kalbine bir çivi saplandığını hissediyordu. Çünkü yavru köpeğin acı çektiğini biliyordu ve tüm itirazlarına rağmen veteriner haklıydı. Bazen nazik olmak için zalim olmak gerekir. Janice başını salladı ve gözlerinde anlayış ve üzüntüyle veterinere baktı. Doktor Smith de ona karşılık verdi ve Mandy'yi Janice'ın elinden alarak masanın üzerine koydu. Bunun doğru seçim olduğundan emin olmak için onu son bir kez daha muayene etmek istedi. Mandy, sanki odadaki üzüntüyü ve birazdan olacakları hissediyormuş gibi masanın üzerinde tedirginleşti. Janice ona yaklaşmak ve her şeyin yoluna gireceğini ve tüm bu acıların yakında sona ereceğini söylemeye devam etmek zorunda kaldı. Kapı gıcırdayarak açıldı ve Janice, bakıcılardan birinin nihayet ameliyathanenin hazır olduğunu söylemeye geldiğini düşünerek kendini hazırladı. Ama barınağın kedisi Butus'un odaya girdiğini görünce şaşırdı. Butus ve Mandy alışılmadık ama tatlı bir ilişki kurmuştu. Kedi veterinerin ve Janice'ın uzak durma çağrılarını aldırmadı ve hemen masaya atlayarak yavru köpeğin yanına sokuldu. Sanki kedi başına geleceklerin farkındaydı ve birlikte geçirecekleri son anların tadını çıkarmak için uğramıştı. Önündeki manzarayı gören Janice, Mandy nihayet uyutulduğunda odada olmayı planladığından zihnini hazırlamak için bir dakikalığına odadan çıktı. Düşüncelerini toplarken çalışanlardan biri ona yaklaşarak kendisini arayan biri olduğunu söyledi.
Yanına gittiğinde söz konusu kişinin Mandy'yi bulup barınağa bırakan motorcu James olduğunu fark etti. Birkaç arkadaşıyla birlikte odadaydı ve hepsi de onu bekliyor gibi görünüyordu. James, Janice'ın yaklaştığını görünce gülümsedi ve ona arkadaşlarıyla birlikte uğrayıp Mandy'yi kontrol etmeye ve ne kadar iyileştiğini görmeye karar verdiklerini söyledi. James, Mandy'yi getirdiğinde durumunun ne kadar kötü olduğunun farkındaydı. Ama Janice ona Mandy'nin onların bakımı altında iyileşeceğine dair güvence vermişti. Janice kelimeleri ağzından çıkarmakta zorlandı. Ama sonunda ona neler olduğunu ve Mandy'yi uyutmakla ilgili talihsiz kararı anlattı. James gerçekten yapılabilecek bir şey olup olmadığını sorarken motorcular kendi aralarında konuşmaya başladılar. Janice, James'ten özür dilemeye çalıştı ve prosedürün neredeyse tamamlanmak üzere olduğunu bildirdi. Bunu duyan James gruptan ayrıldı ve veterinerin ofisine doğru ilerledi. Tam da Doktor Smith Mandy'yi Boots'tan almaya hazırlanırken James çok öfkeliydi ve veterinerin ya da Janice'ın söylediği neredeyse hiçbir şey onu sakinleştiremedi. Arkadaşları da oradaydı. Onu destekliyor ve kimsenin Mandy'yi uyutmayacağını açıkça belirtiyorlardı. Janice, James'in kucağında Mandy ile barınağa geldiği zamanı hatırlıyordu. Zamanın çoğunu barınakta gönüllü olarak çalışarak geçirmiş ve barınağa korkunç hikayelerle gelip giden hayvanlardan payına düşeni almıştı. Ama hiçbiri onu Mandy kadar kalbi kırık bırakmamıştı. James kucağında uyuyan çok hasta bir köpek yavrusuyla geldiğinde o da görev başındaydı. James ve bir grup motorcu eğlenceli bir gezintiye çıkmışlardı ki yakınlarındaki çalılıklardan gelen bir ses duydular. James kontrol etmeye gittiğinde bunun acı çeken küçük bir yavru köpek olduğunu fark etti. Yaralıydı ve vücudunu kontrol ettiğinde James kısa süre sonra hayvanın hala kanaması olduğunu fark etti. Onu kucağına aldığında yavru köpek korkmuş ve tedirgin görünüyordu. Ancak James, yavru köpeğin kendini güvende hissetmesine yardımcı olacağını umarak onu deri ceketine sardı. Neyse ki işe yaradı ve yavru köpek kısa süre sonra yorgunluktan uyudu. James aceleyle kasabaya geri döndü ve neyse ki yol tarifi sayesinde bir hayvan barınağı bulabildi. Oraya varır varmaz James yardım istedi ve Janice yüzünde endişeli bir ifadeyle onunla ilgilenen ilk kişi oldu. James ona köpeği bulduğu durum hakkında bilgi verdi ve köpeğin hayatta kalacağından emin olana kadar oradan ayrılmayacağını söyledi. Janice köpeği barınakta bir ofisi olan veterinere götürdü ve Mandy'nin yaraları kanamayı durdurmak için hemen tedavi edildi. Yavru köpeğe kırık bir bacak ve ayak parmağı teşhisi kondu. Mandy'nin bulunana kadarki yaşam koşulları korkunçtu. Veteriner köpeğin her iki gözünün de görme yetisinin kaybettiğini bildirdi. Ayrıca ciddi şekilde yetersiz besleniyordu ve vücuduna hayatta kalması için gereken besinleri sağlamak amacıyla antibiyotik verilmesi gerekiyordu.
Veteriner Mandy'yi en iyi yaşama şansını vermek için hızla işe koyuldu. Doktor Smith, James'e Mandy'nin iyileşme şansının yüksek olduğunu, ancak durumu hakkında daha fazla bilgi sağlamak için onu biraz daha izlemeleri gerektiğini bildirdi. James, çok geç olmadan yavru köpeği kurtarabildiği için mutlu bir şekilde gülümsedi ve yavru köpeğin tamamen iyileşmiş olması umuduyla tekrar geleceğine söz verdi. Ancak veterinerin güvencelerine rağmen gerçekler ortaya çıkmıştı ve yapabilecekleri hiçbir şey yoktu. Yavru köpeği kurtaran James olduğu için veteriner Mandy ötenazi için götürülmeden önce ona son bir veda etmesini önerdi. Janice'ın yüzündeki teslimiyet ifadesini gören James biraz sakinleşti ve Mandy'ye son bir kez sarılmaya başladı. Ancak James köpeği kucağına alıp rahatlamaya başladığında Janice ve veteriner çok garip bir şey fark etti. Yavru köpeğin kuyruğu zayıf bir şekilde sallanmaya başladı ve James'ın dokunuşuna Janice ya da veterinere karşı davranışından farklı bir şekilde aktif olarak tepki veriyor gibiydi. Bunun olacağını hiç düşünmemişlerdi. Ama o küçük etkileşimden sonra Mandy'nin davranışlarında belirgin bir değişim olduğunu inkar etmek mümkün değildi. James, yavru köpekte beklenmedik bir mücadele ruhu uyandırmıştı ve bu kesinlikle keşfedilmeye değer bir şeydi. Veteriner yavru köpeği bir kez daha muayeneye götürdü ve şaşırtıcı haberlere geri geldi. Mandy hala hasta olsa da yavru köpek artık tedaviye daha olumlu yanıt veriyordu ve iyileşmesi için daha büyük bir şans vardı. Köpekler insanlarla güçlü bağlar kurma eğilimindedir ve bizimle paylaştıkları duyguları bağ, hayatta kalmaları için neredeyse yiyecek, egzersiz ve su kadar gereklidir. James muhtemelen Mandy'yi herhangi bir nezaket gösteren ilk insan ve ona güvende hissettiren ilk kişiydi. Yavru köpek kaderine çoktan boyun eğmişti. Ancak onu kurtaran kişinin sesi ve dokunuşu hayatta kalma isteğini yeniden alevlendirdi. O andan itibaren James barınağa geldi ve Mandy'nin iyileşmesinde aktif bir rol oynamaya devam etti. Her hafta geçtikçe Mandy daha da güçlendi ve yakın çevresinde nasıl gezineceğini öğrenmeye başladı. En iyi arkadaşı kedi hemşire Boots, Mandy'yi doğru yöne yönlendirmek için her zaman bir hayvan rehber olarak hareket ederek onun yanında kaldı. James'ın hayvan barınağına yaptığı beklenmedik ziyaretten bir yıl sonra veteriner Mandy'nin tamamen iyileştiğini açıkladı ve barınak onu evlatlık vermeyi ya da kendilerinin olarak tutmayı düşünüyordu. Ancak başka bir seçenek daha vardı. James köpeği kendi köpeği olarak sahiplenmeyi teklif etti ve arkadaşları da onu topluluklarının bir üyesi olarak görmeyi dört gözle bekliyorlardı. Onun yanında kaldığı aylar boyunca James yavru köpeği ailesinin bir parçası olarak görmeye başlamıştı ve bunu yasal hale getirmek istiyordu. Barınak teklifi kabul etti ve James yavru köpeği evine götürdü. Mandy, James'ın evinde olmadığı zamanlarda James'la birlikte sık sık arkadaşlarıyla gezilere çıkıyorlardı. İlk başta bu tür etkileşimler Mandy'yi korkuttu ancak kısa süre sonra James'a tamamen güvenmeyi öğrendi. Çünkü onunla her zaman bir evi olacaktı.